Öte yandan P K K'de yani bazı açıklamaları var, bazı yöneticilerin açıklamaları var. E, H D P'nin başarısını pek de değerli bulmayan ne yaptılar ki söylemi var. E, sonuçta e, bu da yani e, bu da e, görülüyor. Öte yandan e, şiddetin tırmandırılması, yani örneğin P K K'nın müthiş verdiği e, cevaplar var yapılan, yani askeri açıdan. Yani birçok kişi bunu dile getiriyor. Yani bu, bu şiddet ortamının e, barış isteyen çevrelere elini güçlendirmediği, e, bir noktada e, yani A K P'nin de işine geldiği e, söyleniyor. O yüzden yani H D P'nin durumu, e, H D P'ye şu söyleniyor, işte daha aktif rol al, ama H D P zaten yapıyor. H D P'nin hem çağrısı hem P K K'ye oldu hem devlete oldu. H D P bunu yapıyor. Yani bugün bile e, Sayın Demirtaş konuş yaptığı e, kitlesel mitinglerde bunları söylüyor. Yani H D P zarar görüyor. Niye zarar görüyor? H D P çalışamıyor. H D P e, full çektiği bölgelerde çalışma yapamıyor. E, dediğim gibi çünkü bu bölgeler askeri alan ilan edilmiş. Giriş çıkış yasak. Kontrol var. Sıkı yönetim, adeta sıkı yönetim e, e, durumu yaşanıyor. İşte demin saydığım Yüksekova, Varto, Şemdinli, e, Silvan, Cizre, bunlar yani H D P'nin yüzde seksen üzerinde oy aldığı yerler. Ve H D P buralara doğru düzgün giremiyor. Lice e, bu bağlamda yani H D P çok büyük e, zarar görüyor.